Günaydın. Bugün salı. Prova günümüz. Ama öncelikle Kodaly'nin nesine girdik? Bir de ne vardı? Kakoş, kokoş.
Kodal müzik eğitimi.
Kakoş. Kadının adı değil. Bir de gireceğimiz şeyin adı Kakoş muydu? Kaçoş.
Temel müzik hareket eğitimi falan.
Ama değişik bir adı vardı. Orf gibi bir şey.
Gerçekten inandım.
Ve
Berfin çok sinirli bugün.
Hayır.
Bize çok kızıyor. Kamerayı görünce yumuşadı, inanmayın.
Birazdan provaya başlıyoruz. Beraber Vox'un provası. Bir de bitiriyoruz. Bir de dediğim o kakoşa giriyoruz. Sonrasında da bitiyor.
Ne? Diyorum ki hafızayı doldurmayın.
Bilgisayara atarız.
Gidene kadar. Tam atsın, bunun hafızası bize lazım.
Bu nasıl yakınlaşıyordu? Bir dakika.
Ben yapabiliyorum.
Uzayı... Ah, bir dakika dur.
Hayır, o aşağı Ekrana bas.
Ah!
Bağırma be.
Ne yaptık şu an? İptal, iptal, iptal.
Ya bu tam senlik bir şey biliyor musun?
Fotoğraf mı video mu?
Bir dakika dur.
Şuraya bak.
Ah dur dur buldum.
Video.
Look at this.
Kamera çok
Sizdeyiz şu an.
Ladies and gentlemen.
Benim.
Şu malı da zoomlayalım.
Niye öyle söylüyorsun?
Dönüyor yani.
Ya aha.
Arkadaşlar biliyorum diyorum, sakin.
Beni zoomlama.
Bu bitti mi bu?
Video mu çekiyor?
Ver ben de sizi çekeceğim.
Bengü sevdi bu
Verir misin?
Arkadaşlar ay bir dakika zoomda kalmış. Al.
Hadi çek.
Kırma. Kırma.
Dur. Dur bekle. Aşağı indirmem lazım. Sürekli biri ılgın diyor ya. Abi, efendim.
Çekiyor şu an hala.
Biliyorum.
Sigaramın dumanına sorsam, saklasam seni.
Ah, bu
Gitme gitme sevgilim, dönülmez geri.
Senin cebindeki
Hello my friends. Serkan is my... Neydi? Serkan is my boy. Neydi lan? It's my girl demiyor mu?
Is my girl neydi?
Dur. Musluğu açtım, tıpasını taktım. Musluğu açtım, tıpasını taktım.
Baran'ın babası, Baran'ın babası.
Hayır, Devam et. Bunu da.
Hayır,
Açtım tıpasını taktım, musluğu açtım
tıpasını taktım, Baran'ın babası, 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 Baran'ın babası.
Gidiyoruz provaya. Bye.
Dev kişilik kadro.
Bye.
Arkadaşlar merhaba.
Yine biz. Biz bugün de Romanya için bir şeyler yapmaya devam ediyoruz ve külliyede bir konserimiz var. Ona gidiyoruz.
Hazır mısınız?
Woo! Birazdan şarkılarla burayı şenlendireceğiz. Şenlendireceğiz. Şimdi kamerayı Hakan'a veriyorum.
Vermedin ki bana.
Hakan kendisine bir görün, tanıyın. Hiç gözükmüyor.
Bağlandı bir de. Ay canım ya. Ay, ay, ay. Hemen de anladı bak, görüyor musun? Bak hemen. Hediyesini nasıl anladı? Telefon böyle akıllı.
Güle güle. Güle güle
Biz bunlara akıllı telefon diyoruz. Hemen anlıyorlar.
7500 lira. Ne haber Johnny?
Oh, hello hello.
Hello.
Romanya'ya gideceğiz ya, eksik listesi yapıyorum. Valiz hazırlayacağım.
Çok iyi hocam.
Dinlemek ister misin hocam?
Ben
7500 liraya kulaklık mı olur ya? 7500 lira mı?
Bak.
İnanılmaz. Ha, benimkini gördü hocam.
Kimi görecek? Kimi görecek
Merhaba.
Düşünsene 10 tane telefon koyuyorsun falan, açılıyor.
Şey.
Görse onun oluyor.
There's a meeting.
Bir tane koyuyorsun.
Gir. There's a meeting. Gir.
Get you ready, there's a
There's in here tonight.
Along, there's a
Meeting here tonight. Tell your by your daily there's a meeting here tonight.
Get you ready, there's a
Meeting here tonight.
Come along, there's a
Meeting here tonight. On your by your daily work, there's a meeting here tonight. Şıklatsanıza.
Camp meeting down in the wilderness. There's a
Meeting here tonight.
I know it's among Methodists. There's a meeting here tonight. Get you ready, there's a meeting here tonight. Come along, there's a meeting here tonight. Know you're by your daily work. There's a meeting here tonight. Get you ready, there's a meeting here tonight. Come along, there's a meeting here tonight. I know you're by your daily work. There's a meeting here tonight. Get you ready, there's a meeting here tonight. Come along, there's a meeting here tonight. I know you're by your daily work. There's a meeting
here tonight.
Bu şarkıda ukulele çok güzel olur ama ha. Ne haber?
İyiyim. Senden ne haber?
Aynen. Uğraşıyoruz be ya. Bunlar da bizim kumrular işte. Hocam böyle çekim yapmak ne zormuş ama.
Abi zor ya.
Zor. Hayat zor.
Ver ben kendimi tutayım.
Biz seni çekelim abi.
Yok yok, beni çekmeyin.
Senin var mı vloglarda yüzün?
Benim mi? Var var.
Tamam.
Sen kendini de çek.
Çekerim,
ben kameraman olabilirim çünkü çok müsaitim kameraman.
Çekerim çekerim. Ne haber solist?
Okulumuzdan okulumuza
Ya işte solistlik yapıyoruz arada. Bu işler biraz zor biliyorsun.
Onun anksiyetesi var biliyor musun? Kamera anksiyetesi. Mesela çok yakına girdiğin zaman böyle tribe giriyor.
Seni çeken oldu mu?
Sen bana gelene kadar geldi, kamerayı çıkartmanı aklına ben getirdim oğlum, ben getirdim.
Dur dur bana ver. Neler diyor bu neler?
Çıkardım dedin ki bana ver.
Hayır ben dedim ki kamerayı çıkar. Tabii. Bak böyle yapınca.
Birbirimize çok sevdik.
Allah.
Açıyoruz bize.
Nereye çekiyorum? Seni çekiyorum. Kendimi çekiyorum.
Entarisi.
Çok güzel çekiyor bak. Ama dur. Yapamıyorum, beceremiyorum kullan.
Hakan abi.
Ne oldu? Nerede?
Hakan abi.
Lan <laughs> kamera aşağıya düşmüş.
Ne yazıyor? Gumball.
Uç noktalara <laughs> ulaşıldı.
Ya tam arkandan konuşacaktım ya. Niye geldin?
Vay Ekrem abi. Ekrem abi ölü abi.
Gel taş kağıt makas.
Ekrem abi iki zara 80'lik oldu.
Köksal baba, Köksal baba. Ben sizi çekeyim.
Biz nasıl aynı
Otomatik yüz algılama.
Gel.
Kazandı.
İşte bu.
Bir daha. Bir daha gel.
O face track özelliği varmış lan.
Bir daha.
Geçmiş olsun.
Hani erkekler ilk taş yapıyordu? Yalan söylemişler, kandırmışlar beni.
Oğlum yüzünü algılıyor, çok havalı.
Bize olacak mı?
Ters döndü bir anda. Kendime bakabilir miyim hocam?
Güzel gösteriyor bu kamera.
Ver kapatalım artık.
Bütün hafızayı doldur.
Yemekhanemize hoş geldiniz. Çok güvenlikli bir ortamda eğitim görmekteyiz.
Bizim bölümde biz ısınamıyorken bunların burada yürüyen merdiveni var.
Merdivene biniyor adamların elitliğe bakar mısın? Biz de
Ama
bizim okulum Kadıköy'e 2 dakika.
Heh, bizim 3 durak. Siz 5 saatte gelirsiniz.
Biz de otomattan su bulmaya çalışalım. Otomat çalışmayınca fişini çekelim, tekrar takalım.
Etrafı gösterir misin? Bana çek. Arkadaşlar kışın bizim doğalgazımız çalışmıyor. Biz inşaatın içinde okuyoruz.
Oha, teknolojiye bak.
Yani biz üvey evlat mıyız?
Yürüyen
Ben üvey evlat olmaktan mutluyum.
Yürüyen merdiven var lan.
Ben üvey evlat olmaktan mutluyum.
Evet bu arada Ne kadar büyük o kampüsü nasıl yürüyecektik?
Göztepe'mde. Göztepe'mde olmaktan çok mutluyum.
Göztepe. Marmara Üniversitesi.
Yine iyi aradan fıydırmış.
Sürekli geliyorum.
Kendi kartımızı mı basıp geçeceğiz? Ben getirmedim.
Bir şöyle
Ne bu ya? Uzay üssü gibi. Maşallah.
Hakan anladın mı?
Şöyle bir düzen alalım. Soprano, alto, tenor.
Sen oraya git.
Hocam, tripodu almadığım için ben çekeceğim.
Hadi ben olarak.
Olsun.
Sensiz bana, sensiz bana gerekmez, gerekmez. Hiç seninledik tamam. Oy dost, oy dost.
Gökhan'ım tanıyorsunuz. Sürpriz. Neredeler? Buradalar mı? Diğer arkadaşlar. Siz varsınız yetişir. Sağ olun her şey için. Teşekkür ederiz.
Yaraman aman, yaraman münüsem aman. Karpuzu kestim kan gibice, karpuzu kestim kan gibice. Yaraman, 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 yar, yaraman münüsem aman. Yaraman bir tane aman, aman yaraman münüsem aman. Yaraman bir tane aman. Ateş aldı değirmenin dilleri, ateş aldı değirmenin dilleri. Yaraman, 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 yar, yaraman münüsem aman. Yaraman bir tane aman, aman yaraman münüsem aman. Yaraman bir tane aman. Yaraman, yaraman aman, yaraman, yaraman münüsem aman. Yumurtalar kaynıyor tavada, yumurtalar kaynıyor tavada.
Yar aman, yar aman, yar aman, yar aman, münüsem aman. Yar aman bir tanem aman, aman yar aman münüsem aman. Yar aman bir tanem aman, yar aman münüsem aman. Yar aman, yar aman aman bir tanem aman.
Berfin'in özeti işte.
Bugün Sabah hiçbir şey yemedim.
At bakayım ağzına.
Merhaba.
Ben bir tık hızlı bitirdim.
Sağlıklı besleniyorum.
Sağlıklı besleniyor. Kilo vermesi lazım.
Ben bir tık hızlı bitirdim.
Bir tık mı? Oğlum şu şeyi yalamamışsın.
Ve aç hala.
Yoğurdun şeyini.
Hala açmış.
Onu yala. Bak salata duruyor.
O sürekli yalayıp yutuyor yemek.
Sen böyle anca seneyi bitirirsin bu arada bu yemeği.
Yemeği yesene.
Bana mı diyorsun? Niye?
Sen yemeğini ye otur aşağı.
Evet ya.